Evet, herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekneden jig ile kuzu avındayım. Şöyle göstereyim, bir tane çıkardım. O ara şarjım yoktu tabi. İkinci balığı da aldım. Onu da geri saldım. Suya iade ettim. İşte bundan sonrasını yakala bırak yapacağız. Bakalım artık bir şeyler denk gelecek mi bir daha. İki tane güzel boy. Aynı boy yaklaşık. Balık çıkarmak nasip oldu bugün. Kısmetimizde varsa alırız bir şeyler daha. Aslında kameram açık olsaydı iyi aksiyon yaşayacaktık. Lakin maalesef kamera açık değildi. Aldım. Evet sevgili dostlar, aldım. Aldım be. Aldım be. Ufak ama. Şu anki binen ufak. Sanımca. Evet, bayağı bir ufak. Bakalım ne gelecek. Bu direkt basmıyor şu anda ama. Balon mu acaba? Bu balon gibi duruyor ama. Oo, geri de aldım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Gel. Gel bir tane. Gel. Evet. Şöyle bir tane geri de aldım. Bana göre küçük boy arkadaşlar. Hemen olduğu yere iade edeceğim tabii ki. Evet arkadaşlar. Bunu olduğu yere iade edeceğiz. Şöyle atalım gitsin. Hadi git bakalım. Evet, gayet güzel yüzdü.
Geri de ya. Sağ olasın. Evet sevgili dostlar, aşağıda güzel bir sürü daha buldum. Hafif bir yer değişikliği yaptım. Bakalım bir başka bir balık daha bindirebilecek miyiz? Teknede ben normalde yabancıyım arkadaşlar. Tekne avlarına çok öyle aşina değilim ama yani sonuçta jig avı yapabiliyorum. Güzel iki tane akya kandırmayı başardık bugün. Akya'yı keşke kayıt altına alabilseydim. Ama bir dahaki sefer alacağım inşallah. Bir tane Laos yakaladım. Geride. Evet, balık bulucu balık alarmı vermeye başladı. Aşağısı sürü yazmaya başladı. Evet sevgili dostlar. Yaklaşık 40 metrelerde güzel bir sürü yazdı. Aldım. Aldım. Aldım be. Aldım be. Aldım. Aldım. Of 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 of. Evet, bindirdik. Çok güzel bir şey bindirdik. Ama çok yoruldum. Bugün inşallah çıkartmak da nasip olur. Bu iri. İri sevgili dostlar. İri. Akya. Hadi bakalım. Bıraktı. Oo, çok büyük bu. Çok büyük. Arkadaşlar bunu çıkarabilir miyim bilmiyorum. Liderim çok küçük. Ah. Hadi oğlum. Evet, her şey kayıt altında şu anda. Evet. Oo, oo. Efsane büyük. Efsane büyük arkadaşlar. Hadi. Az yorulmasını bekleyeceğim. Hadi bakalım. O. Hadi bakalım.
Of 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 of. Bayağı büyük arkadaşlar bu. İnşallah yazılı orkinos. Orkinos değildir bu. Akya gibi duruyor ama emin de olamadım. Çok büyük ya. Çok büyük, çok büyük, çok büyük. Evet arkadaşlar çok büyük. Kolda derman da kalmadı. Aşağıda efsane bir sürü yazıyor şu anda. Hadi bakalım. Azıcık daha kalamayı mı sıkalım? Evet. Başlayalım dövüşmeye. Oo. Bu üçüncü kuzu. %90 kuzu. İyice yoruldum ama iyi mücadele etti. Ama çıkaracağıma inanıyorum ben bunu. Makineme de güveniyorum, kamışıma da güveniyorum. Şu anda mücadeleyi bıraktı. Hadi bakalım. Hadi. Of. Yoruldum, bittim. Hadi. Bu bayağı büyük. Bayağı büyük. İnşallah açı çok güzel alıyordur. Aha, basmaya başladı yine. Evet. Hah. Of, of. Evet, sağlam basıyor arkadaşlar. Akya. Hadi bakalım. Hadi. Oho. Of. Of. Yoruldum. Hadi. Ay, ay. Yeter gari sana. Müsaade. Hadi bakalım. Sıra bende. Ah, bıraktı. Oh. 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 Ah. Arkadaşlar normalde çok rahat çekerim ama şu anda bu üçüncü kuzum. Onun için çok yorgunum. Kolum bitti tamamen. Ama sonuna kadar mücadele edeceğim. Ya benimsin ya suyundur diyeceğim. Alacağım o balığı. Kol niye açıldı?
Bayağı çıktı, hadi. Aşağıda efsane bir sürü yazıyor arkadaşlar. Şu anda var ya, gerçekten tam sürünün üstündeyim. Çok iri balıklar var. Ah, hadi gel. Yeter artık, gel. Ah. Ah. Güzel mücadele etti. Yaklaşık bir 10-15 kilosu var tahminim. Ah. Ah. Evet, yukarı çıktıkça mücadelesi düştü artık. Evet arkadaşlar, akya. Akya. Hadi oğlum gel. Gel bebeğim. Uf. Yordu beni ama ya. Evet, suyun üstünde göründü artık. Of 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 of. Efsane boy arkadaşlar. Efsane boy. Efsane boy yine. Of. Bebeğim benim ya. Bebeğim benim. Bebeğim. Evet arkadaşlar. Bayağı uğraştıktan sonra güzel bir akya daha. Gel. Gel. Gel tatlım. Oh. Oh. Evet. Çıkaralım sudan. Of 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 be. Evet sevgili dostlar. Evet. Muhteşem bir balık daha, 10 kiloya yakın yaklaşık. Harika bir balık daha. Tabi bunu alıkoyamıyoruz. Dur. Dur bebeğim. Dur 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 dur. Dur. Dur bir tanem gel. Evet. Efsane bir boy daha. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika bir boy. İyi mücadele etti. İlk aldığım daha iriymiş ama. Tabii ikinci balığı alamadığımız için suya iadesini yapacağız. Hadi git bakalım, yaşa sen de.
Hadi. Evet. Gidiyor arkadaşlar. Biraz kendisi orada oyalandıktan sonra gidecektir. Yoruldu çünkü hayvan. Gerçekten enfes bir mücadeleydi. Harika bir mücadele yaşadık. Maalesef tek kişi olduğum için teknede ikinci bir balığa alıkoyamıyorum. İlk balığı da kayıt altına alamadıydım. O balık biraz yüzüp gidecektir. Biraz önceki de aynı oldu. Derinlere doğru gidiyor arkadaşlar. Yorgun, o da yorgun sonuçta. Ben de yorgunum. Bitirdi beni balık ya. Harika bir akya mücadelesi oldu sevgili dostlar. Biraz zor çektim ama gerçekten yoruldum yani. Gerçekten yoruldum. İkinci balığın ardına, üçüncü balığın ardına bayağı bir yoruldum. Ondan mütevellit. Tabii bu arada takım bilgisi vermedim arkadaşlar. Bir takım bilgisi verelim bu arada. Penn Battle 6000 kullanıyorum. 6000 ile çekiyorum balıkları. Kamışımız Kalikuna'nın gerçekten sağlam bir kamışmış. 60-120 atarlı. Bir kamış arkadaşlar. 190 santim boyunda. Fena değil bir kamış. Yani kırılmadı. Helal olsun. Jig olarak da şöyle slow bir jig kullanıyorum. Gerçekten tekneden akya avı mücadelesi farklı bir mücadeleymiş. Kolay bir mücadele değilmiş yani kesinlikle. Hadi devam edelim arkadaşlar. Onun gideceğine eminim. Evet sevgili dostlar, av videosunu burada sonlandırıyorum. Şu güzel kuzuyu almayı başardık. Gerçekten çok güzel bir boy. Enfes bir boy. İnşallah daha iyileri sizlere nasip olur diyelim. Evet arkadaşlar. <sighs> Yani ilk balığı kayda alamadım. Sonra iki tane daha kuzu, bir tane grida bindirdim. Grida ile kuzunun son bindirdiğim kuzunun videosunu kayıt altına almaya başardım. O ara şarjım bittiydi ilk balığı alırken. Ondan dolayı kayıt altına alamadık. Evet arkadaşlar. Güzel bir av oldu. Keyifli bir av oldu. Umarım siz de keyif alarak izlersiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi akşamlar. İyi günler.